İngiltere Euro 2021'de Wembley'de futbol eve geliyor naraları eşliğinde İtalya'ya finali kaybettikten sonra Euro 2024 finalinde de İspanya'ya 2-1 yenilerek tarihinde ilk defa Avrupa Kupası kazanma şansını yine yitirdi. İspanya'ya nazaran çok daha kolay bir yoldan, düşe kalka ama öyle ama böyle gemiyi bir şekilde kıyıya yanaştıran Gary Southgate bugün itibariyle büyük eleştirilerle görevinden ayrıldı. Peki bu takım neden kazanamıyor? Tarihin ilk ve tek kupasını 1966 Dünya Kupası'nda kazanan İngiltere, ancak 54 sene sonra Euro 2021'de tekrar final sahnesine çıkabilmişti. İtalya'ya penaltılarda kaybettikleri finalden sonra gözünü Dünya Kupası'na çeviren İngilizler, çeyrek finalde Fransa'ya 2-1'lik skorla mağlup oldular. Tarihlerinin en iyi jenerasyonu olarak adlandırdıkları bu kadronun başındaki isim Gary Southgate'e bir şans daha vererek soru işaretleri ve büyük kuşkularla Euro 2024'de onunla devam etme kararı aldılar. Turnuvanın başlamasına yakın otoritelerin ve futbol severlerin en büyük favorilerinden biri olmayı başardılar. Ne de olsa kadroları çok iyiydi, değil mi? Grup maçlarında iki beraberlik bir galibiyetle birinci olarak çıkmalarına karşın eleştiri yağmurları başlamıştı bile. İngiltere çok sıkıcı, çok tek düze, çok katı bir futbol oynuyordu. Son 16 turunda Slovakya karşısında turnuvaya veda etmek üzereyken Bellingham maçın son dakikasında harika bir golle bütün takım ipten aldı. Çeyrek finalde yine geriye düştükleri maçta İsviçre'yi penaltılar sonucunda elediler. Yarı finalde bizi eleyip yarı finale ulaşan Hollanda'yı önceki maçlarına kıyasla daha pozitif bir futbolla 2-1 yenip finale ulaştılar. Ama rakip 6 maçın 6'sında kazanan Fransa, Almanya gibi takımlar elemiş İspanya'ydı. Dünyadaki bütün tarafsız futbol severlerin de oynadığı futbolla sempatisini kazanan İspanya, İngiltere'yi çok da zorlanmadan yenip kupanın sahibi oldu. Oyun gücü fizikselliği yenmişti. Pozitif futbol, negatif futbolu devirmişti. Futbol zekası, reklamı ve marketingi yıkmıştı. İngiltere hariç bütün dünya o gece mutlu uyumuştu. Her ne kadar yeteneksiz ve sığ bir teknik direktör olduğunu düşünsem bile buradaki günah keçisinin Gary Southgate ilan edilmesine karşı çıkıyorum. Buradaki sorun İngiltere milli takımı genlerinin futbolun ruhundan, doğasından, oyun zekasından, estetikten çok ama çok uzak olması. Kendi kulüplerinde Avrupalı hocaların ellerinde iyi bir sistemin iyi bir parçası olsalar bile hepsi bir araya geldiğinde görüyoruz ki İngiltere takımının futbolcularının çoğu raflarda kusursuz bir şekilde ambalajlanmış, satın alınmayı bekleyen Premier Lig ürünlerinden başka bir şey değil. Belki de futbolun eve gelmesi için İngiltere'den uzaklaşması lazım. Sağlıcakla ve Gegenpress'le kalın.